Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nalbo. Bugünkü videoda daha efektif spor yapmanızı sağlayacak ipuçlarından bahsettim. Aynı zamanda bu video spora yeni başlayacak olan arkadaşlar için güzel bir kılavuz olacaktır. Gelin hep beraber videoya başlayalım. Düzenli bir programınız olsun. Haftanın dört gününde vücudun bölgelerini bölebilirsiniz. Örnek verecek olursam, haftanın ilk günü göğüs ön kol, ikinci gün omuz karın, üçüncü gün sırt arka kol, dördüncü gün ise bacak ve tekrar karın antrenmanı yapabilirsiniz. Bu bölgeler için hangi hareketleri, hangi antrenmanları yapmanız gerektiği hakkında bir sürü internet üzerinde ve sosyal medyada direkt olarak örnek alabileceğiniz video, e, yazı var. Bunları incele, bunları inceleyip kendiniz için bir program oluşturun. Çünkü spor salonundaki hoca e, siz ona özel olarak tutmadığınız sürece, siz ona e, belli bir ücret vermediğiniz sürece baştan sağma bir program yazacak ve ilk günden sonraki günlerde ilgilenmeyecek. Kağıtta yazdıklarımı yapın sırayla. Onun için kendi programınızı kendiniz araştırarak oluşturun. Hareketlerin doğru yapılışlarını da YouTube'dan izleyebilirsiniz. Pek çok, e, hatta bütün hareketlerin doğru yapılışları var. Hareketleri e, oradan izleyerek doğru yapabilirsiniz. Diğer maddeye gelelim. Arkadaşlar, egonuzu bir kenara bırakın. Yanınızdaki insan sizden on kilo yirmi kilo daha fazla ağırlık kaldırıyor olabilir. Hiç önemli değil. Siz yanınızdaki insandan daha az ağırlık kaldırarak ondan daha çok gelişim gösterebilirsiniz. Buradaki püf nokta şu: hareketi doğru yerde hissederek doğru şekilde yap ve odaklanmak. Gelin hep beraber videoyu izleyelim. Mesela buradaki e, videoyu izleyelim. Ben sizin için hareketin hem yanlış hem de doğru yapılışını göstermeye çalıştım. Bakın şu an yaptığım formda e, hem ön kolum devreye giriyor, hem omuzum devreye giriyor, hem de sırtım devreye giriyor. Ama bu hareketteki bu hareketin tek amacı ön kolu geliştirmek. Şimdi doğru yapılışını göstereceğim. Bakın gösterdiğim gibi göğüsler e, göğüsler göğüs yukarıda, nefes içine çekilmiş bir şekilde dik pozisyonda sadece kollarınızdan güç alarak yapacaksınız. Gördüğünüz gibi buradaki videoda da hareketin doğru yapılışının ne kadar önemli olduğunu anlayabilirsiniz. Bir sonraki maddeye gelelim. O gün antrenman yapmak canınız istemiyor olabilir. Bazı günlerde e, hepimiz insanız sonuçta. Bazen canımız sıkkın oluyor, okulumuz, ailemiz veya ilişkimiz hakkında e, sorunlar yaşıyoruz. Yoruluyoruz. Olabiliyor. Veya o gün sadece yorgun oluyoruz, bitkin oluyoruz herhangi bir sebep olmadan. Ee, Eğer o gün spora gitmek istemiyorsanız sizi spora götürecek tavsiyem var. İlk olarak spor çantanızı bir gece önceden hazırlayın. Sizin spora gitmemek için bir bahaneniz kal- kalmamış olacak aynı zamanda. Çünkü dün geceden çantanızı hazırlamıştınız. Çantanızı alıp çıkacaksınız sadece. Spora gitmeden on beş yirmi dakika önce kendinize sert bir kahve hazırlayın. Hazırladığınız kahve vücudunuzdaki bazal metabolizma hızını hızlandıracak ve bu vücudunuzun yağ yakım hızını da arttıracak. Aynı zamanda vücudunuzda da adrenalin hormonu salgılatacak. Bunların hepsi sizin yerinizden kalkıp sizi spora götürmek için yeterli olacak. Bir sonraki maddeye gelelim. Bir sonraki maddede de e, ben bazen kendim de yaşıyorum. Başka arkadaşlarımdan da duyuyorum. Bazen motivasyon eksikliği oluyor, bazen yorgun oluyoruz. E, antrenmanımızı bitirmek için yeterli enerjimiz olmayabiliyor. Veya son birkaç tekrar çıkarırken çok fazla zorlanabiliyoruz. Yapmanız gereken şu: antrenmandan on beş yirmi dakika önce bitter oranı yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beş veya üzerinde olan çikolatalardan bir parça tüketmek. üç beş parça hurma tüketmek. Bunlar size antrenmanda gerekli olan enerjiyi sağlayacak. Bir sonraki maddeye gelelim. Mutlaka ısının arkadaşlar. Vücudunuzu spordan önce ısındırmak kaslarınızı aktif eder, nabzınızı arttırır ve e, vücudunuzu uyandırır. Aynı zamanda spor esnasında yapılabilecek, karşılaşabilecek pek çok sakatlığın da önüne geçilmesini sağlar. E, gelin hep beraber videoyu izleyelim. Gelin şimdi hep beraber ısınma ile ilgili e, çektiğim birkaç videoyu izleyelim. Spor öncesinde yapabileceğiniz ısınma hareketleri, gördüğünüz gibi zıplayarak el ayak açma hareketleri. Ee, evet, gördüğünüz gibi vücudumuzu spordan önce ısındırıyoruz. Bu hareketi yaklaşık bir dakika boyunca yapmanız yeterli olacaktır. Evet, ee, bu şekilde bir zıplama hareketi de var. Bu da bacaklarınızı ve e, sırtınızı iyi bir şekilde ısındıracaktır. Evet, şimdi de yandan izliyoruz bu hareketin doğru yapılışını. Bunu da yaklaşık bir dakika boyunca yapmanız yeterli. Şimdi asıl önemli olan ısınma hareketlerine gelelim. Bir hareketi yapmadan önce mesela o hareketi yirmi kilo ile mi yapıyorsun, otuz kilo ile mi yapıyorsun? otuz kilo ile yaptığın bir otuz kilo kaldırarak yaptığın bir hareketi beş kilo ile on kilo ile tekrar saymadan vücudunun o bölgesini ısındıracak kadar ee, yaklaşık otuz saniye kırk saniye boyunca o hareketi tekrar edebilirsin. Mesela ben burada omuz pres yapıyorum Smith Machine'de. Ağırlıkları çıkardım. Şu an odak, odakladığım, hedeflediğim şey omuz kaslarımı ısındırmak ve omuz kaslarımı aktif etmek.
Isınma hareketlerini yapmanız vücudunuzun o bölgesindeki kan akışını daha fazla, daha çok yoğunlaştıracak, daha çok pump etkisi yaratacaktır. Yani vücudunuzun o bölgesindeki gelişim daha çok olacaktır. Devam edelim. Evet, şimdi de ağırlıklarımı taktım ve şimdi tekrar saymaya başlayabilirim artık. Bir sonraki maddemize gelelim. Spordayken pek çoğumuzun odağı dağılabiliyor. Başka bir yere odağınız kayabiliyor. Başka bir yere, aklınız başka bir yerde olabiliyor. Spordan önce tabii ki de hepimiz insan olduğumuz için aklımızda farklı düşünceler olabiliyor. Ama sizin daha iyi odaklanmak için yapabileceğiniz pek çok şey var. Bunlardan birisi sizin sporda gaza getirecek, daha çok motive edecek, daha çok odaklanmanızı sağlayacak müziklerden bir çalma listesi oluşturmak. Bu çalma listesi odağınızın herhangi bir şekilde dış etkilerle dağılmasını engelleyecek. Telefonunuzu uçak moduna alın. Bu şekilde dışarıdan telefon yoluyla gelebilecek etkileri de saf dışı bırakmış olursunuz. Diğer maddeye gelelim. Bu madde spora yeni başlayacaklar, yeni başlayanlar için çok önemli bir madde. Arkadaşlar merak etmeyin. Kimse size bakmıyor. Kimse sizi, sizi kesmiyor. Kimse sizinle dalga geçmiyor. Aa bu bir kilo iki kilo kaldırıyor diye kimse düşünmüyor. Herkes kendi antrenmanını yapıyor. Hiç korkmanıza gerek. Gerçekten. Utanıyor olabilirsiniz. Çekiniyor olabilirsiniz. Yanınızdaki sizden kat be kat daha iri, daha fazla kaslı olabilir. Unutmayın. Kimse anne karnından böyle doğmadı. Unutmayın ki bir gün o da bu haldeydi. O da zayıftı. Onun da kasları yoktu. Ama sabretti ve şu an bu hale geldi. Tek yapmanız gereken bir süre boyunca sabretmek. Zaten birkaç ay boyunca sabrettikten sonra sağla solla ilişkiniz kesiliyor. Sadece antrenmanınızla ilgileniyorsunuz. Gerçekten bu böyle. Korkmayın. O ağırlığı kaldırın. O spor salonuna gidin. Ve bir sonraki maddeye gelelim. Bu da bizim için çok önemli bir konu. Kesinlikle antrenmandan önce kardiyo yapmayın. Bunu şöyle açıklayabilirim. Ee, vücudumuzda glikojen, glikojen depoları var. Ve e, bu depolar bizim anlık enerji depolarımız. Anlık yaptığımız e, yüksek efor sarf ettiren bütün hareketlerimizi buradaki enerji depolarından karşılıyoruz.
Siz eğer antrenmandan önce kardiyo yapıp glikojen depolarının bir kısmını e, eğer kullanırsanız ağırlık antrenmanı boyunca size yeterli enerji kalmayacaktır. Glikojen depoları tükendiğinde ise bu sefer inatçı yağlara, e, inatçı yağlarla karşı, karşılaşacaksınız. Ve ağırlık antrenmanında da gerçekten inatçı yağlardan e, enerji elde etmek çok zordur. Bunun yerine glikojen depolarındaki enerjiyi ağırlık antrenmanında kullanıp glikojen depolarındaki enerjiyi bitirip ardından kardiyo yaparsanız inatçı yağları çok daha kolay bir şekilde yakıp e, onlardan kurtulabilirsiniz. Yağ yakmak için e, antrenmandan sonra veya sabahları aç karnına haftada üç gün orta tempoda yirmi beş otuz dakika koşu yapılabilir. Bir sonraki maddemize gelelim. E, bu maddede daha çok benim etrafımdan duyduğum bir şey. Arkadaşımla beraber spor salonundan çıkıyoruz. İşte diyor ki aa benim kolum çok ağrıyor, benim omzum çok ağrıyor, göğüslerim benim çok ağrıyor diyor. Yani buna üzülüyor. Ben niye üzüldüğünü anlamıyorum açıkçası. Çünkü ben seviniyorum. Demek ki ben antrenman, ben iyi bir antrenman, sert bir antrenman yapmışım. Kaslarımı yormuşum, onları zorlamışım. Onları gelişmeye, onları büyümeye zorlamışım. Ve antrenman sonrasında tek yapmam gereken dinlenip kaslarımın gelişmesini beklemek. Unutmayın ki kaslar dinlenirken gelişir. Size kas ağrıları hakkında da verebileceğim bir ipucu, bitiyor var. Faydaları burada saymakla bitiremeyeceğim. Yeşil çayı e, uyumadan, yaklaşık uyumadan yarım saat önce içebilirsiniz geceleri. Bu hem sizin kas ağrınızı azaltacak hem de sizin daha rahat uyumanızı sağlayacak. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, destek olmak için abone olmayı unutmayın. Kanalımla ve videoyla ilgili merak ettiklerinizi ve önerilerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Adios.